Ankara, İstanbul, uzun yol. Şimdi diyeceksin ki Passat nerede? Eğer benim başlığımın aynısını birebir yazmayıp aşağıda açıklama kısmında olan kelimeleri yazarsa bir kişi, D A F karlı yollar. Bir bakalım neler oluyor. Hop, adamın iki yüz elli yedi tane abonesi var. Milyon milyon izlenen videoların önünde çıkıyor. Merhaba, Web Eğitim kanalına hoş geldiniz. Son zamanlarda aldığım oldukça fazla bir soru var. O da şu: açıklamalarımız mı önemli yoksa video etiketlerimiz mi? Örnek bir doldurma şablonu hazırlayalım. Daha sonra sizler bu yöntemi çözün. Bu yöntemi çözdükten sonra da hangisinin nasıl çalıştığını sizlere ispatlayalım arkadaşlar. Birçoğumuzun yaptığı hatalar başlıktan başlamakta. Çok dikkat çekici anahtar kelimeler kullanırken asıl S E O'muzu sağlayacak, yani önerilmemizi sağlayacak kelimeleri es geçmek, düzen açısından yapılan hatalar, öncelik verilmesi gereken kelimeler, bu tarz hatalar söz konusu. Tabii ki herkesin kategorisi farklı olduğu için benim burada vereceğim örnekler bütün kategorilerde aynı çalışmaktadır arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız işte ben şu kanalıyım, ben bu kanalıyım, ben nasıl yapacağım diye sorular soruyor. Herkesin kategorisi farklı olduğu için söylediğimiz yöntem tüm kategorilerde aynı şekilde kullanılmaktadır. Başlığımızı atarken dikkat etmemiz gereken ilk nokta kanalımızın ne boyutta olduğudur. Bu boyuttan kastımız şudur. Biz daha yeni kurulmuş bir kanal mıyız? Orta düzey bir kanal mıyız? Veya belirli abone limitlerini geçmiş, işte elli bin olur, yüz bin olur, bu şekilde büyümüş bir kanal mıyız? Bunlar neden önemli? Çünkü eğer çok küçük bir kanalsam çok büyük kanalların yaptığı gibi anahtar kelime kullanmadan başlık atamam. Birçoğumuzun düştüğü hatalar bunlardır. Bu videoyu izlediğinizde olanlara inanamayacaksınız şeklinde örnek veriyorum. Bir başlık atılırsa hiç kimse o şekilde arama yapmayacağı için siz izlenemezsiniz. Daha sonra dersiniz ki iyi de o nasıl izleniyor? Onun izlenme sebebi şu: yüksek aboneye sahip olduğu için atmış olduğu videolar kendi aboneleri tarafından izleniyor. Belirli bir etkileşim elde ediyor. Etkileşim aldıktan sonra da önerilme servislerine giriyor. Biz bunu nasıl ispatlıyorduk? Şu an karşınızda görmüş olduğunuz bizim topluluk sayfamızda duran görselle ispatlıyorduk. Unutmayın, daha yüksek tıklanma oranı, yani kapak fotoğrafınız iş yaptıktan sonra videonun içerisinde de izleyenler durduktan sonra hemen burada yer alan ne diyor? Benzer videoları izleyen kullanıcılara önerilir. Buradaki benzer kullanıcılar kanalınıza abone olan kullanıcılar değildir arkadaşlar sadece. Buradaki benzer kullanıcılar sizin atmış olduğunuz konuları izleyen, size abone olmasa da bu konularla ilgilenen kullanıcıları da kapsamaktadır. Bu sebepten ötürü yüksek aboneye sahip olan kanallar kendilerine has dikkat çekici başlıklar attığında yüksek izlenmelerinin sebebi aldıkları ilk etkileşimdir. Tamam, o zaman ben bunu anladığıma göre şimdi nasıl bir yolu izlemeliyim? Velev ki biz küçük bir kanalız. O zaman büyüklerin yaptığı şekilde bazı başlıkları atamayız demektir. Biz hem aranabilen hem önerilebilen ve S E O'ya uygun başlıklar atmalıyız. Bunun çok basit anlatımı da şudur. Önce işleyeceğin konuyu yazacaksın. Daha sonra da bu konu ana temasını yazacaksın. Buradaki örneğimiz isterseniz işte e, Diyelim ki benim bir arabam var. Ben arabamla uzun yol gidiyorum. Bunu insanlara bulmaları için nasıl yazarım başlığımı, açıklamamı, video etiketimi ve küçük bir kanal olduğumu varsayalım. Şimdi iki türlü gidebilirim. Bir tanesi dikkat çekici ve anahtar kelime bulunduran, bir tanesi ise tamamen aramaya dayalı olan. Buradaki püf noktada dediğim gibi içerisinde anahtar kelime bulundurmaktır. Hadi size şu örneği verelim. Diyelim ki benim Passat marka bir aracım. Ben bu Passat marka aracımla bir uzun yol deneyimi yaşayacağım ve bunu videoyu çekip insanlara sunmak istiyorum. Burada bana gerekli olan bazı şeyler var. Nedir bunlar? Ben araç markasını, uzun yol kelimesini, bu uzun yolu gece mi yaptım yoksa gündüz mü yaptım? Çünkü biliyorsunuz bu kitleler birbirinden ayrılıyor. Bunların hepsini benim buradaki başlığa yedirmem gerekiyor. Şimdi yapılan hata çok dikkat çekici konuyu e, başlığa yansıtmaya çalışmak ama anahtar kelimeyi atlamak. Mesela işte ailece tatile gittik. Şimdi kimse ailece tatile gittik diye arama çubuğunda bir arama yapmaz, öyle değil mi? Ancak bunu dikkat çekici bir hale getirebiliriz. Mesela ben Passat arabası kullanıyorum marka model olarak. Baktığın zaman buraya şöyle bir şey yapabilirim o zaman. Passat ile dersem buradaki Passat kelimesi bana kelime olarak bir hacim kazandırabilir. Bunu yakaladım. Peki sadece böyle atarsam ne olur? Sadece beni görenler izler. Ee, çok aranabilir bir başlık olmadığı için de büyük ihtimalle videom durur. Eğer çok fazla aboneye sahip değilsem. Özelden kastımız ve içerisinde anahtar kelime geçir, geçirin e, söylememizden kastımız bu. Peki şimdi ben özel başlığımı attım. Passat ile ailece tatile gittik. Tamam, bu şekilde kimse aramıyor. Hemen isterseniz bir tane slash atın veya normal e, yatay çizgide koyabilirsiniz. Yaptıktan sonra işte buraya parantez içerisine atarsanız daha dikkat çekici olabilir. İlla şart değildir. Bu sefer benim önerilmemi sağlayacak genel olayı yazacağım. İşte tam olarak burada çok büyük bir hata oluyor. Ben ne yapıyorum aslında? Passat marka aracımla uzun yola gidiyorum. Tatile gidiyorum, öyle değil mi? Uzun yola gidiyorum. O zaman buraya isterseniz Volkswagen Passat da yazabilirsiniz. Yani tam marka ismini de belirtebilirsiniz. Veya Passat. Şimdi e, tabii ki işte bazıları motor belirtiyor, model belirtiyor. İşte Passat B sekiz, B yedi gibi kasaları var mesela. Bu kasaları belirtme yoluna da gidebilirsiniz. Veya yok kardeşim ben o kadar detaya girmek istemiyorum ama buna nazaran da aranabilir ve önerilebilir bir başlık elde etmek istiyorum derseniz Passat uzun yol vlog. Bu. Peki bunu nereden buldum ben? Bu arada şunların başlığını şu şekilde yaparsanız hem daha göze iyi hitap edecektir hem de bizim işimize gelir. Şimdi çok basit anlatımıyla dikkat çekici anahtar kelime barındıran sol tarafa özel, sağ tarafa ise insanların arayabileceği e, genel kelimeler yazıyorum. Passat uzun yol vlog yazabilirsin veya burayı işte silersin, dersin ki mesela ben bu yolu gece yaptım. Hemen gelirsin buraya.
Passat ile ya da Passat gece uzun yol. Bu şekilde de yazabilirsin. Eğer tıkanırsam gelirim buraya. Passat yazamadım. Passat uzun yol. Bir bakalım insanlar, bakın dediğim şey bu işte. Gece, gece çünkü ayrı olur. E, vlog olarak ayrı yazılabilir. B sekiz kasası ayrı aranabilir. Biz standart genel e, hacimden gidiyoruz. Şimdi bakıyorum insanlar nasıl yazmış. Passat'la keyifli uzun yol. Mesela evet, burada Passat kelimesi var. Uzun yol, vlog kelimesi var. Ne oldu? Şimdi ben geldim bu tarafa. Passat ile ailece tatile gittik. Passat kelimem geçiyor mu? Geçiyor. Burada Passat geçiyor mu? Geçiyor. Uzun yol kelimesi geçiyor mu? Burada da geçiyor. Ne oldu? Kelimelerin birbirine benzediği için güzel, önerilebilir bir e, bu videolara yakın bir başlık atmış oldum. Tabii ki siz zevkinize göre daha detayda verebilirsiniz. Daha işte action katan e, özel başlıklar da atabilirsiniz. Şimdi ilk yapılan işte hatamız bu. Adam geliyor buraya. Passat'la e, ailece işte tatile gittik. Şimdi tamam gittin de bunu önermesi için sağ tarafın aranabilir kelimeler barındırması gerekiyor. Buradaki kelimeler de aslında sen uzun yol yaptın. Bu tabii ki oyun oynuyorsan ne yapıyorsun? İşte e, adama headshot attım. İşte böyle bir headshot yok. Hangi oyunda attın? Gel buraya o oyunun ismini yaz. Ya da işte ben tır sürüyordum. E, kar e, çok kar yağdı. İşte kaydık diyelim. Hangi tırla? Onu yaz. İşte örnek veriyorum. Scania işte R beş yüz seksen e, karlı yollar. Bunu yazarsan hem tır markasından hem kar kelimesinden vesaire ne olur? Diğer videolarla önerilirsin. Burada yapmam gereken neymiş? Önce rakiplerime bakacağım. Bakacağım aranabilir güzel dikkat çekici başlıktan sonra benzer aranabilir kelimelere bakacağım. İnsanlar ne atmış, ne kadar e, izlenmiş, bunların hepsini analiz edeceğim ve birleştireceğim dediğim gibi. Veya daha detay vermek isterseniz dediğim gibi mesela şunu da yapabilirsiniz. Ben işte gece uzun yola gittim veya ben bunu siliyorum. Ben Passat'la uzun yola gittim. Gecesini falan karıştırmak istemiyorum. Buraya gelip şey de yazabilirsiniz. Passat mesela yakıt tüketimi. Bunu da yazabilirsiniz. Veya insanlar şeyi merak eder, eder. Ben bu konuyu öyle de buldurabilirim diye düşünebilirsiniz. Passat uzun yol yakıt. Değil mi? Gelirsiniz buraya. Passat uzun yol yakıt. Sadece bunu yazın. Tüketimini vesaire çok fazla uzatmanıza da gerek yok. Şimdi böyle bir kelime de hemen e, bir bakalım aranıyor mu? Evet aranıyor. Mesela yakıt tüketimi var. Gelirim buraya. Şöyle bir yakıt derim bakalım. Yakıt dedikten sonra şöyle çıkan videolara bak baktığım zaman ne olmuş oldu? Ben hem yakıt e, kelimesini kullanan e, kullanıcılarla, Passat kelimesini kullanan kullanıcılarla uzun yol burada da geçiyor değil mi? Burada da geçiyor. İsterseniz buraya gelirsiniz. Bir tane de vlog eklersiniz. Ne olur? Böyle dolu dolu bir başlık elde edersiniz. Hem aramaya dayalı hem önerilene dayalı. Başlığında dediğim gibi dikkat çekici, ne kadar dikkat çekici yaparsanız yapın ama mümkünse içerisinde anahtar kelime bulundurmak iyi. Bir yöntemi de aşırı dikkat çekip e, önerilmeyi ve bulunmayı sağ tarafa bırakmaktır. Ne demek bu? Hemen gelirsiniz mesela bu başlığı şöyle değiştirirsiniz. Neredeyse işte tıra çarpıyordum ya da çarpıyorduk. Şimdi bunu attın. Neredeyse tır, tıra çarpıyorduk. Çok dikkat çekici ama kimse böyle aramaz. Ama baktığın zaman Passat kelimelerinden, uzun yol kelimelerinden bir arama yapıldığı zaman buradaki yazmış olduğum kelime, cümle dikkat çekici olursa tıklama eğilimini arttırır. Şimdi sanırım böyle üstüne basa basa başlık modelini sizlere elimden geldiğince gösterebildim sanırım. Şimdi açıklamaya geliyorum. Hani ne diyorduk? Açıklama mı önemli, video etiketi mi? Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Açıklamalar, yani gözüken kısımlar, başlık ve e, belirli yere kadar açıklamalar gözükür. Video etiketleri normal şartlarda gözüküyor mu? Harici program kullanmadan gözükmüyor. O zaman demek ki açıklamalar bana arama hacmi kazandırıyormuş. Ben açıklamada ancak şu hataya düşmeyeceğim. Bazı arkadaşlarımız geliyor buraya, bunu olduğu gibi kopyalıyor, değil mi? Buraya geliyor, yapıştırıyor. Ben de diyorum ki zaten burada yazıyor. Buraya yazmanın bir mantığı yok. E nasıl yapmam gerekiyor? Hemen şöyle bir örnek vereceğim size. Hemen burada kısacık bir örneğimi değiştiriyorum. Mesela YouTube kısa video nasıl atılır ya da yapılır? Ben bir video atmışım. Ben ne yazdım buraya? YouTube kısa video nasıl yapılır? YouTube kısa video nasıl atılır var. Atma var. Nedir var? İyi de böyle bir kelime yok. Bir bakalım var mıymış? Başlığınızda olmayıp ama konunuzla alakalı aranabilecek diğer kelimeler. Ha, o zaman gelirim ben buraya. Neredeyse tıra çarpıyorduk. Şimdi bunu anlatmaya burada gerek yok. Bazılarınız çünkü evet arkadaşlar bu videoda işte karşımıza çıkan e, tıra neredeyse çarpıyorduk diye burayı heder ediyor. Özellikle gözüken kısmı heder etmiyorsunuz. Hemen geliyoruz. Şöyle başlıyorsunuz. Bu videomda şimdi ben Passat kelimesini kullandım ama e, tam markayı yazmadım, öyle değil mi? O zaman şöyle yazalım mı? Bu videoda Volkswagen Passat işte B sekiz aracım ile İstanbul Ankara arası uzun yol yaptım. Yakıt tüketimi beni memnun etti. Passat ile yaptığım uzun yol ailece işte keyifli vakit geçirmeme neden oldu gibi böyle iki üç satırlık ama özellikle gözüken kısımlarında başlığımda olmayıp başlığıma yakın insanların arayabileceği diğer kelimelere yer veriyorum. Böylelikle eğer benim başlığımın aynısını birebir yazmayıp Aşağıda açıklama kısmında olan kelimeleri yazarsa bir kişi benim videomun aramalarda yukarıya çıkması muhtemel. Diğer videolara nazaran alakalı sonuç olarak yukarılara çıksın. Buradan örnekle benim başlığımda Volkswagen Passat yazmıyor. Lakin Volkswagen Passat kelimesini burada geçirdiğim için aramalarda çıkma potansiyelim daha yüksek olacak. Veya ben burada aracımın e, kasa modelini belli etmedim. Yani B sekiz dememiştim başlığımda. Ama birisi Passat B sekiz uzun yol diye bir arama yaparsa emin olun bu videoya değecektir. Bir kişi şehirle alakalı uzun yol, hani bilirsiniz bazıları işte İstanbul-Ankara arası uzun yol. Bu şekilde de aramalar yapılır. Bu şekilde arama yaparsa da ben geleceğim. Passat B sekiz yakıt tüketimi diye bir arama yaparsa emin olun gene ben geleceğim. Yani değecek. Ben geleceğim derken değecek. Biliyorsunuz ki hacim diye bir olay var. Bunu bir önceki videomda yine sizlere anlatmıştım. Şimdi başlığımızın kalıp olarak nasıl atılacağını size gösterdim. Açıklamayı yavaş yavaş hani elimden geldiğince sizlere anlatmak istedim. Nasıl atılacağını ve hangi e, detaylara dikkat etmeniz gerektiğini de söyledim. Peki şimdi gelelim video etiketlerine. Tabii ki bunu e, geçerken kesinlikle dikkat çekici ve rakiplerinizden sizi ayıran bir küçük resim her şeyin başlangıcıdır arkadaşlar. Unutmayın, YouTube'daki en önemli şey izlenme süresidir. Bir videoyu izletmek için insanların o videoya tıklaması gerekiyor. Tıklatmak için de en önemli şey, kabul edersiniz ki, küçük resim. Şimdi bunu yaptım. Gelelim etiketlere. Açıklama mı etiket mi sorusunun cevabına. Etiketler ne işe yarar? Kimisi bana şuradaki kelimeyi yolluyor. Diyor ki ne yazıyor? Hadi hep birlikte okuyalım. Etiketler videonuzun içeriği genellikle kullanıcılar tarafından yanlış yazılarak aranıyorsa yardımcı olabilir. Bunun dışında izleyicilerin videonuzu bulma sürecinde etiketlerin katkısı azdır diyor. Şimdi bu ne demek? Şimdi ben buraya bazı kelimeler yazdım. Benim başlığımda yok, açıklamamda yok. Aklıma gelen kelimeleri buraya alaka düzeyine göre kesinlikle alakasız etiket girmiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, çok aranıyor diye kalkıp da buraya Mercedes uzun yol yazarsanız siz e, spam yapmış olursunuz. Bu olmaz. Alaka düzeyine göre videonuzla alakalı kelimeleri YouTube'a bildiriyorsunuz. Şimdi hiç bilmeyenler için şöyle anlatayım. Hepiniz burada videolar yüklüyorsunuz. Video yükledikten sonra hani son video performansına tıkladığınızda, yani videonuzun analitik raporuna tıkladığınızda size der ki iki üç gün sonra oturacak veriler. Bu verilerin oturması neye göre yapıyor? YouTube algoritması şöyle çalışıyor. Önce abonelerin etkileşimine bir bakıyor. Hangi kelimelerle bulunup, yani ben buraya şimdi diyor ki bir kişi diyor bir kelime yazdı. Ben de diyor yeni videonu geldim senin e, videonu bu izleyenin önüne çıkart. Kişi bu videoya girdi.
Girdikten sonra otuz saniye sonra çıkıyorsa algoritma diyor ki bu kelime bu videoyla alakalı değil, o zaman diyor başka bir videoyu getir. Şimdi ilk etapta e, arama olarak bunları çözüyor. Daha sonra girenlerin etkileşimi olsun vesaire olsun falan filan senin videonu gruplandırıyor. Hani önerilenlerde ve aramalarda sıra olarak gruplandırıyor. İşte etiketler yazdığınız zaman bu gruplandırma olayını hızlandırır arkadaşlar. Çünkü algoritma benim videomun neyle alakalı olduğunu bilmiyor. İşte aramalardan vesaire etkileşimlerinden ölçüyor ya. İşte ben de etiketlerde diyorum ki benim videom Passat uzun yol. Bununla alakalı diyorum. Yardımcı oluyorum. İlk etapta algoritma bana güveniyor. Daha sonra diyor ki tamam, Passat uzun yolla alakalı bir içerikmiş bu. Hemen alıyor sizi, videoyu atar atmaz bununla alakalı içeriklerin yanına yolluyor. İşte bu yüzden burayı boş bırakmayın diyoruz. Ama etiketler birebir sizi aramalarda çıkartmaz. Aramada çıkmanıza yardımcı olur. Ne demek istediğimi sanırım anlatabildim. Bunun yanında etiketler illa benim başlığım, açıklamam buradaki kelimelerle birebir olmak zorunda değil. Siz dersiniz ki mesela ben buraya ne yazdım? İşte B sekiz Passat B sekiz yazdım değil mi mesela? O benim başlığımda yok. Gelirim buraya. İşte yazarım. Passat B sekiz uzun yol. Bu şekilde bütünleşik bir kelimem yok mesela yukarıda. Ama diyorum ki benim videom Passat B sekiz uzun yolla alakalı. Veya ben dedim ki yukarıda ben İstanbul Ankara arası uzun yol yaptım. Öyle değil mi? Gelirim buraya. Ankara İstanbul uzun yol. Şimdi diyeceksin ki Passat nerede? İyi de şimdi ben Passat'la Ankara İstanbul arası uzun yol yaptım. Ben clickbait yapmıyorum ki. Bir kişi böyle ararsa da benim videom diyorum bununla da alakalı, bununla da alakalı. Bu konuda diyorum benim için sıralamada bana yardımcı ol diye YouTube'un işini kolaylaştırıyorum. Hepsi bu. Bunların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar bakın burada da detay bir bilgi vermek istiyorum. Hepinize gerçekten çok değer veriyorum. Beni artık tanıyan tanıdı. Başlığı tam yapmak, açıklamayı tam yazmak, video etiketlerini böyle hatasız bir şekilde yazmak evet size fayda sağlayacak ama iş bunda bitmiyor. Bazı arkadaşlarımız çünkü bu soruyu çok soruyor. Ben her şeyi yapıyorum kardeşim. Yani bakıyorum gerçekten hepsi eksiksiz yapılmış. Nerede bitiyor olay? Bakın size biraz önce görseller sundum. Hep izlenme süresinde kopuyor olayımız değil mi? İzlenme süresi ve hacim. Hacimde bu videodan örnekle hemen şunu söylemek istiyorum. Velev ki ben ilk defa Passat'la alakalı bir video attım. Attıktan sonra çok güzel bir şekilde diyelim ki W P Eğitim kanalını izledik. Bu şekilde attık videomuzu. Daha sonra adam bana geliyor diyor ki ben senin dediğin gibi diyor videoyu attım ama diyor aramalarda çıkmıyorum. İşte bu da hacimle alakalı. Hacim ne demek? Önce Ne diyordu aramada? Önce diyor ben diyor başlık, açıklama, etiketlere bakarım. Daha sonra diyor izlenme süresine bakarım. Ama orada bir yazımız daha vardı. İşte buraya burayı unutmuyorsunuz. Ne diyor? Uzmanlık, yetkinlik ve güvenilirlik anlamında bazı diyor metriklere bakarım. Yani basit anlamıyla kanalına girdiğiniz zaman içeriği araçlarla alakalı olduğu için ve benzer kelimeleri çok kullandığı için, kategorisi de uzun süredir aynı olduğu için ne diyor? Güvenilir olarak diyor yukarı çıkartıyorum diyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, tek bir kelime sizi alır sıranın en üstüne koyar. Bununla alakalı da hızlıca bir örnek verip videomu sonlandırmak istiyorum. Tırla karlı yollar. Ben böyle bir kelime yazdım. Ne çıkıyor? Tırla karlı yollar diye videolara sahip değil mi arkadaşlar baktığınız zaman? Mesela ben diyelim ki bir marka üzerine arama yapacağım. İşte ne diyelim? D A F diyelim mesela. D A F karlı yollar. Bir bakalım neler oluyor. Hop, adamın iki yüz elli yedi tane abonesi var. Milyon milyon izlenen videoların önünde çıkıyor. Bir kelime her şeyi değiştirir. O yüzden ne olursa olsun aramaya, önerilene dayalı e, kelimelere yer vermeye kesinlikle dikkat edin. Bakın burada siz eğer dediğim gibi hiçbir şekilde sadece dikkat çekici yapıp, tabii ki bu kanalların abonesi var vesaire de, sadece dikkat çekici yapıp e, aranabilecek kelimelere yer vermezseniz ve o kelimelerle arama yapıldığı zaman sizin üstünüzde çıkarlar gördüğünüz gibi. İşte benim söylemek istediğim şey bu arkadaşlar. Bu ilk örneğimde. Bir diğeri, hani etiketler nasıl çalışıyor hepsini ispatlı göstereceğim dedim ya. Şimdi ben buraya ne yazdım? D A F marka karlı yollar dedim. Ben çünkü onu izlemek istiyorum mesela. İlk çıkan videolara baktık. Sonra siliyorum bunu. Scania dedim mesela. Scania ile karlı yollar. Tıkladım. Ah, bir tane video geldi. E ne Scania var ne bir şey var. Niye bu çıkıyor? Hadi bir bakalım niye çıkıyormuş. Scania ile karda kaymak. Şimdi de etiketlerin ne işe yaradığını sizlere anlatabildim mi? Yazacağınız doğru etiketleme videonuzu yukarıya, arama sonuçlarında yukarıya taşıyabilir. Başlığınızdaki yazacağınız kelimeler bir tek kelime sizi en üste çıkartabilir. Bunu da açıklamayı aramaya dayalı bir şekilde insanlar nasıl arar diye eğer desteklerseniz benim size nacizane gösterdiğim gibi bu sefer performansınız arşa geçecektir. Ama unutmayın bunların hepsi hacimle alakalı. Yani ben daha dün kurdum kanalı, yirmi günlük kanalım. Ee, niye en üste çıkmıyorum diye kesinlikle yazmanızı istemiyorum. Arkadaşlar bu adam bu kelimede çıkmasının sebebi şöyle videolara geliyorum mesela. En popüler diyorum. Baktığınız zaman bir yıl önce değil mi? Video atmaya başlamış. Sadece kar konusuyla alakalı bir, iki, üç, dört gibi gibi yani benzer etiketlere dayalı tır vlogu üzerine kar konulu onlarca videosu var bu arkadaşın. Bu sebepten ötürü hacimi alıyor, kalite olarak yukarı çıkartıyor. Hepsi bu. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Detay bilgiler vermeye devam edeceğiz. Çoğu arkadaş sıkılsa da. Elimden geleni sizler için yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.